Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Fransa Lig bir'de, ligin hayal kırıklığı yaratan ekiplerinden Lyon ile ligin keyifli maçlar çıkaran dev ekiplerinden Monaco karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Lyon, deplasman ekibi Monaco'yu ağırlıyor. Ev sahibi Lyon lige rezalet başladı fakat ligin ikinci yarısında toparlandı ve orta sıralara doğru kendisini taşımayı başardı. Deplasman ekibi Monaco ise ligin ikisi ve gol yollarında çok etkili bir ekip. Bu deplasmanda da Monaco'nun gol yollarında çok etkili olmasını bekliyorum fakat savunmada da bir o kadar zorlanacaktır. iki nokta beş üstü seçeneği bence ideal, tahmin iki nokta beş üst oran bir nokta otuz dört.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.